Ciddi destekler verilerek biz hayvan popülasyonumuzu mutlak surette artırmamız gerekiyor. Mutlak surette artırmamız gerekiyor. Çünkü bizim etimiz bu mevcut şekilde ithal et dahi olsa, bak söylüyorum burada açıkça, ithal et dahi olsa, donmuş et dahi gelse, bizim hayvancımızın ürettiği et bu koşullarda hiçbir zaman ucuz olmayacak. Hatta daha da fiyatı artacaktır.
Artacak.
Çünkü bizim etimizin, buradaki etimizin bir özelliği vardır. Yani bizim damak zevkimize veya taze olması, körpe olması, işte kasaptan gidip butik gibi almamızdan dolayı. Bugün gelecek olan ithalet 300-400 liralarda olsa bile bizim etimiz 700-800 lira, belki de 1000 liraları bulacaktır.
Buna rağmen.
Buna rağmen çünkü zaten kısıtlı bir et popülasyonumuz var. Bir de bu çeşitliliği ortaya koyduğunuz zaman siz bizim etimizin için o farkı olacaktır.